Bak o kansız sırf bana inat olsun diye gitti evlendi Zerrin'le. Buna yemin edebilirim. Buna yemin ederdim. Şimdi hiç düşünmeden gitti kurşunun önüne attı kendini. Neden? Çünkü onu artık seviyor. Abi bak ben Zerrin'i unutamıyorum. Ne kadar çabalasam da, kafamdan atmaya çalışsam da, yok saysam da ben Zerrin'i unutamıyorum. Buna ister zayıflık de, ister bitiklik de. Ama ben yapamıyorum. Şimdi bir başkasının Demir'in kalbinde taşıması, onu kurtarmak için canını hiçe sayması, onu benden alıyor abi. Abi günden güne gözümün önünde onu benden alıyor. Ben Zerrin'i kaybediyorum abi. Ben Zerrin'i kaybediyorum. Ben Zerrin'i kaybettim.